Çaresine, çaresine, derde düşsen çaresi, çaresi, çaresine. Et kokarsa tuz vurulur, tuz kokarsa çaresi, çaresi, çaresine.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oha! Say say bitmiyor lan. Resmen meydan muharebesi olmuş ya. Otluk belirtti. <laughs> Ulan Salih ne adamsın ha.
Vedat! Vedat! Vedat!
Buyurun efendim.
Vedat nasıl gidiyor hazırlıklar?
Ha, o on numara beş yıldız efendim. Yönetmenle tanışma ve ilk okuma provası için müthiş bir şekilde hazırız yani.
Herkese haber verildi.
Tabii tabii haber verildi gelsinler yönetmenle tanışsınlar diye.
Güzel. Vedat'cığım senin kasaplığın nasıldır?
Vallahi nasıl olsun efendim, ben yapım asistanıyım. Yani gerektiğinde kasap, gerektiğinde terzi olmam lazım benim, değil mi? İşimin adı ne?
Hakkı'cığım kaç lira veriyoruz biz buna? Elinden her şey geliyor. Asistan değil, İsveç çakısı mübarek.
Yeterince veriyoruz Şenol Bey. Bunun gibi bir cep çakısına çok bile. Vedat, al bu koyunu. Gözlerine bakma. Bir başka bakıyor bu koyun. Seversin meversin. Ekip toplanınca da bir güzel kesersin.
Emredersiniz efendim.
Hadi bakalım şöyle otlak bir yere.
Evet.
Hakkı'cığım bundan sonra karavana büyük yapmıyoruz. Tecrübeyle sabit.
Aman diyeyim Şenol Bey, ben sadece minik hacet için kullanıyorum. Acaba diyorum bizim çocuklar gizlice yapıp kaçıyor olmasın?
Getir abi, getir. Getir abi.
Dur, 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 dur. Şu tarafa bir şey yapalım mı abi? Dur ama. Sen gidiyor musun? Tamam.
Vedat oğlum çok yaklaşma.
Anneni. Gene sıçıyor lan bu.
Fıtı fıtı. Fıtı fıtı fıtı. Fıtı fıtı. Fıtı fıtı.
Nerede kaldı bu otobüs ya? Gecikmeyiz değil mi?
Yok Ecevit, gecikmeyiz.
Ece desene ya. Bir tek annem Ecevit der bana. Bir de tüzel kişilikler.
Tabii ya, Ece diyeyim ben sana. Ecevit hem erkeksi hem de siyasi. Geriliyorum o zaman, konuşamıyorum. Ece diyeyim, Ece.
Bugün ne kadar sürer bu iş acaba?
Vallahi işte yönetmenle tanışma. Belki bir okuma provası alırız. Akşama doğru biter.
Ya markete gidemem o zaman. Ben istifa mı etsem acaba?
Sakın ha, sakın. O senin kolundaki altın bilezik. Bırak yayın başlasını, ikinci on üçün onayını almadan sakın istifa etme. Benim o konuda çok acı tecrübelerim var da. Bir gün meşhur olursam her çıktığım yerde bunu anlatacağım. Gençlere ibret olsun.
Ya öyle diyorsun da. Şimdi hem dizi hem market çok zor olacak benim için.
Allah sen bilirsin, benden söylemesi.
Ya doğru diyorsun aslında. Ya sonuçta benim yıllarım geçti o kasanın başında. Yani duygusal bir bağ da var. Bilmem ki nasıl olacak bu iş.
Yıllarını kasaya mı verdin? Terfi yok mu sizde ya?
Terfi? Oluyor oluyor. Misal ben kasiyer olarak girdim. Yılım dolduktan sonra kasa operatörü oldum. Bir süre sonra da iki nolu kasa şefi oldum. Şimdi kısmetse bakalım kasa müdürlüğüne oynuyorum.
Kasa müdürü mü? Ne iş yapıyor kasa müdürü?
Kasada duruyor, barkod okutuyor. Müşteriden para alıyor, müşteriye para veriyor. Parası yoksa kredi kartından post çekiyor.
Kasiyer değil ama.
Yok müdür.
Kasiyer ne iş yapıyor?
Şey, şey yapıyor ya. Nerede kaldı bu otobüs ya?
Gel gel, gelir şimdi, gelir.
Nakitleri birleştirip taksiye mi girsek acaba? Gerçi bende de çok yok ama.
Boş ver ya. Boş ver. Otobüs minibüs iyidir. Geldiğimiz yeri bize unutturmaz. Bak ikinci on üç ha. Aman di. Erkan abiyi dinleseydim.
Vedat.
Heh.
Kapının önünde koyun var oğlum. Seti korusun diye mi koydunuz? Ha? Aa. Yoksa ilk bölümde Murat'ın kafasını köpek yalıyordu. Onun koyuna mı çevirdiniz oğlum?
Ne yalatması la? Yalatmam oğlum ben kafamı.
Ya yok abi, kurban şey yaptı Şenol Bey. Pilot ilk toplantıya bu ondan.
Yazık ya, kesemeyecek hayvanı. Vedat'cığım şimdi hemen yapımcıya gidiyorsun. Murat Cemcir şiddetin her türlüsüne karşıymış, dünya barışının gönüllü bir neferi olacakmış diyorsun. Anladın?
Ee, ama kesin dediydi ya Şenol Bey.
Bu masalar ne lan? Kare yapmışsınız. Böyle olmaz. Dikdörtgene çevirin bunu. Başı belli olsun. Biz de oturacağız oğlum.
Ya biz çok karakterli diziyiz ya, ondan kare yapın dediydi Hakkı Bey.
Kare mi olsun dedi.
Ha.
Herkes eşit olsun yani ha?
Evet.
E Ahmet Kural nereye oturacak? <laughs> Taht falan mı ısmarladınız?
Aman abi ya.
Ahmetciğim, sen şimdi sözleşmeyi imzaladığın için kardeşim o tren kaçtı. Hatta adamlar seni isterlerse karaya oturturlar, isterlerse kuleye.
Ama olmaz Murat Cemcir ya. Herkes aynıymış gibi. Olur mu kardeşim? Hadi sen tamam. Hadi Sadi de tamam. Ama ben Salih abiyle aynı masaya oturduğum zaman aramda bir fark olsun ya. Starım lan ben. Gerekirse beni tavandan sarkıtacaklar oğlum okuma provasına.
Abi Hakkı Bey karşı çıktı ama Şenol Bey egonuz için de bir şeyler düşündü.
Nego ne lan?
Yunanca'da ben demek.
Evladım bu yaştan sonra çocuk mu kandırıyorsunuz ya? Ego diyor ya.
Hacı dayı ego ego. Öğren oğlum artık bunları. La düşün bak, bende hiç yok, ben bile biliyorum.
Aa işte bu.
Anladım. Güzel.
Oo, starlarım gelmiş. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun.
Ay, ay havalara bak ya. Hareketleri kes.
Hadi geçin yerinize. Hadi.
Yalnız ağır ol biraz Ahmet Kural, star geldi.
Kenarımın starı.
Ha, buradaymış. Uyan Onur, uyan. Uyan. Onur uyan. Öldü mü acaba? Uyan oğlum, biz geldik, uyan. Yaşıyor mu lan?
Yaşıyorum, yaşıyorum. Havadaki nemi yemek hayatta kalmaya başardım. Biraz da böcek yemiş olabilirim. Kendim için de nişanlım için hayatta kalmalıyım. Zoru başardım sanırım. Rüya, rüyada Ahmet abiyle mangal sağ olsun o da bana güç oldu.
İyi de tuvalet sorununu nasıl hallettin?
O sorunu pek halledemedim. Şimdi izin verirsen üstümü değiştireyim.
Buralar tutluk.
Beklemekten başka bir iş yapmıyoruz ya.
Ya Ahmetciğim bu kadar gerilme la. Bizler oyuncuyuz. Beklemek bizim işimiz. Işık şefi çağırır, hazırız der, gideriz. Tahsil yapacağım der, bekleriz. Görüntü yönetmeni kayıttayken konuşur, kestik derler, bekleriz. Mekana girilecektir, Bekleriz. Oyuncu programı yanlış yapılır, bekleriz. Jeneratör patlar, bekleriz. Uçak geçer, bekleriz. Sesçinin pili biter, bekleriz. Sanat bekleriz, aksesuar bekleriz, kostüm bekleriz, yemek bekleriz, uçak bekleriz demiş miydim? Bekleriz, kar yağar bekleriz, yağmur yağar bekleriz, doğa bekleriz, kadın oyuncuyu bekleriz, erkek oyuncunun saçı boyanacaktır bekleriz, kimisinin dövmesi vardır o kapatılacaktır bekleriz, birinin burnunda pıçık çıkar onu bekleriz. Ya arkadaş biz ne kadar çok bekliyormuşuz ya la. Uuu gerildim. Bana bak sete boğaça moça getirmeyin bundan sonra.
Salih, aktör zevk için oynar, beklediği için para kazanır. Ben demiyorum, Robert De Niro diyor. Paçalarından akıyor ya, dökeyim dedim. Vedat! Otur. Bak bu kadar insan niye bekliyor? Çalışmak için. Neyi bekliyor? Yönetmeni. Nerede oğlum bu adam?
Abi imzaları atıp geliyorlar ya.
Kalk. Rejiyi azarlamazsan işini halledemezsin. Öğren oğlum bunları.
Aha da geliyorlar.
Evet. Volkan Bey, işte oyuncularınız. Artık bunların eti, kemiği, iliği sizin. Bunlardan yapın bir çorba da içelim.
Volkan, kast etine dolgun zaten. Sen bunlardan mumbar bile doldurursun.
Arkadaşlar, adı şanlı, vizyonlu ve tecrübeli yönetmenimiz Volkan Atçıl. Yalnız dikkatinizi çekerim. Tecrübeliyle yönetmenimiz arasında virgül var. Dikkat, ünlem üç nokta.
Günaydın arkadaşlar.
Ulan sen kim köpeksin ki lan? Sen bize söz vermedin mi bir daha ekmeğinizle oynamayacağım diye lan? Ha? Ulan Murat Cemcir, bir şeyler söylesene. Sen de tutsana yakasından lan. Sağdan soldan sıkıştıran demesini biliyorsun. Adam şikayetçi olursa bir tek ben gideceğim güme.
Ya bir dur arkadaşım ya, bir sakin ol, bir dur ya. Ben ne söz vermişim ki?
Ahmetciğim adamcağız doğru söylüyor. Yaptığımız çok büyük ayıp. Tut şunu. Hocam. Diziye bulaşmayacağım demedim mi lan?
Oynamayacağım dedim, bulaşmayacağım demedim.
Madem oynamayacaksın niye yönetmeye geldin lan? Hırs mı yaptın? Başımıza bela mısın lan sen bizim?
Ne alakası var?
Volkan Atçıl, sen dün gece bizi arayıp özür dilemedin mi? Af dilemedin mi? Biz seni affetmedik mi? Aynı tastan içmedik mi? Ne oldu senin hayatında ne değişiyor da sen sabahleyin geldin bizim tepemize pisliyorsun?
Bir kere çekin şu ön ayaklarınızı üzerimden be. Yönetmeninizim ben sizin. Haddinizi bilin, oyuncu parçaları. İyi be. Bebeler istemiyor diye yönetmenlik de yapamayacağız. Oğlum ben sanatçıyım. Denemem lazım. Yapmam lazım her şeyi. Üretkensem, yetenekliysem, isteniyorsam suç mu lan? Özür mü dileyeceğim bir de teklif geldi diye.
Teklif mi geldi?
Evet.
Sen istemedin mi yani?
Hayır. Siz beni sattıktan sonra telefon geldi. Yok şu kadar mağduruz, şu kadar zor durumdayız. Bizi yapsan etsen sen kurtarırsın.
Kim dedi?
Hakkı! Başka zaman olsa çat diye kapatırım suratına telefonu. Ama oğlum işte arada siz varsınız diye. İyi be, yardımcı olalım dedik, suçlu olduk. İki güne yönetmen bulamazsak projeyi iptal edeceğiz dedi.
Vay hımbıl.
Oğlum çok sorunsa gideyim ben.
Ha tamam, tamam ben gideyim. Siz de bekleyin proje başlayacak diye.
Hocam.
Bırak.
Öyle şey olur mu siz abi?
Ya yok.
Yok hocam, o kadar fevri davranmaya gerek yok yani.
Bak o zaman her şeyi en baştan konuşalım. Dışarıda Volkan'ım tamam ama sette hocam diyeceksiniz bana.
Tabii ki hocam.
Geç geleni sevmem, çizerim. Ezberi olmayanı hor görürüm. Çalışmadan geleni üzerim.
Öyle şey olur mu? Öyle şey olmaz. Öyle bir şey olursa ben Murat Cemcir'in ağzını büzerim.
Tabii ki güzelim.
Her sahnede iki genel üç yakın çekerim. Tekrarım boldur.
Hocam sen orasını bize bırak. Her şey dizimizin daha güzel olması için.
Hey, düşün lan önüme şimdi. Sen kim köpeksin de yönetmeni kenara çekiyorsun lan? Gidin şimdi önce bana içecek bir şeyler ayarlayın. Ondan sonra herkes toplayın oturtun. Tanışma konuşmamı ayarlıyorum. Hadi. Oyuncu parçaları sizi.
O videoyu sil, sil o videoyu sil.
Tamam, tamam.
Ya bu mavi minibüste yanaktan öpme sahnesi var ya.
Ha?
Onu yanaktan sıkma mı yapsak ya?
Makas alma mı?
He, daha sempatik olur.
Olabilir. Yaratıcı.
Ah. Ne oldu Hakkı Bey?
Belki de biz hata yaptık ya.
Nasıl?
Gerçi biz bilmiyorduk bunların bu kadar samimi olduklarını. Arkadaş olmuşlar bir gecede. O gece artık ne yaşandıysa.
Samimi arkadaş mı onlar?
Yok ya. Yani değillerdi en azından. Murat abi kaç kere anlattı rüyamda Volkan Atçıl'ı öldürdüm diye. Ama tabii ne konuştularsa dediği gibi bir gecede.
Ya olsunlar arkadaşlarım, kavga mı etselerdi?
Ya tabii ki de kavga etmesinler de Volkan'ı tanıyorlar, sizi tanımıyorlar. Siz burada köz köz, onlar orada sohbet, muhabbet. Yok ya, yanlış yaptık biz, yanlış yaptık. Şimdi bunlar sette adam kayırmaca, birbirini tutmaca, kulis yapmaca, ayak kaydırmaca. Misal, sizin rol bence önemli ama gör bak, bunların sahneleri artacak.
Yok canım, olmaz öyle artma artma falan filan.
Umarım olmaz. Daha bunlar set arasında beraber takılacaklar. Kıyıda köşede fısır fısır konuşacaklar. Dışlamasalar bari sizi ya. Bana göre başrol sizsiniz. Ama böyle giderse bayağı bir yan rol olacaksınız. F G R'ye kadar yolu var bunun.
Olmaz ya öyle şey. Zaten o da F G R değil, yardımcı oyuncu.
Umarım olmaz. Sette yönetmenin arkadaşına tahammülüm yok benim. Tek güç ben olmalıyım, ben. Kimse sırtını birine dayayıp başkalarına dayayamaz. Olmaz, olamaz.
Of. Ha oğlum sıkıldım ya. Ne zaman bitecek bu ya?
Ya abim biraz sabret ya. Bu işler böyle işte, ne yapacaksın?
Şş Vedat, bak sana ne diyeceğim ha. Benim bu bana taktığınız peruk var ya, acaba onu alabilir miyiz lan? Ben onu dışarıda takayım da azıcık onunla takılayım. Yeni imajda ortamlara akayım lan, sana da çok yarar ha.
Ha uzun saç olayım diyorsun abi. Ama doksanlardan beri o uzun saç olayı pek avantaj sağlamıyor be abi.
Oğlum doksanlar çok güzeldi lan. Benim bu belime kadar saçlarım vardı lan. Ben Murat Kekilli ile kapattım oğlum doksanları ya. Ne ekmek yedik arkadaş ya bu akşam ölürümle ya.
Ama sene oldu iki bin on iki oğlum, ne yapacaksın artık? Bana bak sana bir şey diyeyim mi? Bu uzun saçlı takım elbise adamlar var ya, bu ara çok prim yapıyormuş oğlum. Çünkü ben serseriyim ama para da ben de imajı sergiliyor lan. Oğlum birazcık bunları bilin lan. Azıcık gündemi takip edin, ülkenin farkında olun lan. Bak evdeki ilk dersim bu olacak ha. İyice bunu belle. Uzun saçlı takım elbiseli adamlar.
Tamam, tamam abi ben o peruk işini ayarlayacağım. Sen rahat ol. Şu toplantı bitsin hemen hallediyorum. Hem ayrıca bir şey danışacağım ben sana.
Tabii oğlum tabii ki. Salih abine demişler ki ben sana bir şey danışacağım. O da demiş ki danış. Kim olursan danış. Bak iki tane atasözü nasıl birleştirdim. Bir tane atasözüymüş gibi yaptım. <laughs> Retorik mi diyorsunuz siz ona?
He, doğru.
<laughs> Ne gülüyorsun lan yavşak yavşak?
Sen gülüyorsun.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar haklı.
Hayatın olmuş işler güçler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz iki menajer toplantı yapacağız dışarıda. Sen seyret. Sonra bana anlat. Hadi. Sarma sarabilir misin?
Sararım.
Kısır.
E işte.
Su böreği.
Abla bilmiyorsun herhalde ben evliyim.
Ondan sormuyorum. İmam bayıldı.
Sen niye bana bunları soruyorsun ki?
Sen kaç senedir bu dizimizi işlerindesin?
Menajerliği mi diyorsun?
Hı.
Yedi sekiz yıl oldu.
Ben de otuz yıldır evdeyim, otuz. Sigortaya yazılsam emekliydim şimdiye. Senin o yaparım dediğin sarmayı değil sofraya, mutfağa sokmam ben. Kısırın kısırımı görse pilav taklidi yapar. O sulu böreğini alırım da susuz getiririm. O bayılan imamını da yeniden ilk mektebe yazdırırım. Anladın mı sen?
Yani?
Sen de daha iyi sözleşme yaparsın benden. Ne bileyim daha çok iş bulursun Sadiye. Bilirsin adamlar kaçtan kaç paraya kadar çıkacaklar.
E yani?
Melek yokmuş ortada.
Sorma ya. Kaç gündür ulaşamıyorum.
Teksin yani. Bak Tülay'cığım, bak şekerim. Ben şu menajerlik hayatım boyunca şunu anladım ki tek başına çok zor oluyor. Yetişemiyorum her yere. Zaten yakında Ecevit'i de üstüme alacağım bu gidişle. Yani işe daha çok hakim olmam lazım. Anlıyor musun?
Sen niye bunları bana anlatıyorsun şimdi?
Kız gel anlaşalım. Birbirimizi rakip gibi görmeyi bırakalım. Güçlerimizi birleştirelim. Sen ne melek gibi yani.
Niye böyle bir şey yapayım ki? Ben tek başıma olmaktan gayet memnunum.
Sen şimdi bu işler güçler yüzünden sık sık geç kalıyorsundur eve. Kocan da zavallım aklı dışarılara kayıyordur ya. Dışarıdan yiye yiye. Kız yemekleri.
Ha.
Sana öyle yemekler yapmasını öğretirim ki dışarıya kayacak aklı kalmaz adamın. O yemekler önce kocanın karnını doyurur, sonra suyunu verir, sonra şöyle bir tur attırır getirir, ondan sonra da tasmasından getirir ön bahçeye zincirler. Anladın mı?
Eh, şovmen de geldi.
Arkadaşlar lütfen senaryonuzun ilk sayfasını açar mısınız? Sen, güzel kadın. Sen. Sen, sen.
Ne? Ben mi? Ada koşullarında tabii.
Ece miydi?
Evet.
Değil, Kezbansın sen.
Evet.
Lütfen bize ilk sahneyi okur musun?
Sahne bir. Dış gün. Doktor Cenk'in gözünü görürüz. Gözünü açar, göz bebeği ufalır.
Yırtın o sayfayı. Hadi yırtın.
Senaryo yırtılır mı lan Volkan Bey hocam? Olmaz öyle şey.
Yırtın hadi hepiniz aynı anda. Okkalı bir yırtılma sesi duymak istiyorum hadi. Sen kimdin? Sadi mi?
Sadi kim hocam ya? Oo. Onayım ben.
İşte istediğim ruh bu. Onay. Sen de dördüncü sayfayı yırt. Hadi. Hepiniz istediğiniz bir sayfayı yırtın. Herhangi bir sayfayı yırtın. Vedat sen de yırt.
E nasıl yapacağız? Ee, senaryo olmadan mı çalışacağız anasını satayım?
Ahmetciğim, ne sen Teoman'sın ne ben Sinan Çetin. Öyle bir şey yok, öyle bir dünya yok. Senaryonun fazlalıklarından kurtuluyoruz sadece. İçindeki güzellikleri açığa çıkarmak için.
Yeni bir metot galiba.
Ben bir harita gördüm ama dur bakalım Rüstem abi.
Evet arkadaşlar. Neydi hikaye?
Bir uçak kazasında adaya düşen insanları görüyoruz. Ve zamanla onların hikayelerini onları tek tek tanımak kaydıyla görüyoruz.
Evet.
Evet. Evet. Güzel. Şimdi yemek arası veriyorum. on üç otuzda sizi senaryonuzla değil ama kalbinizle burada geri istiyorum. Gidin şimdi. Gidin. Bir saat vaktiniz var, düşünün. Ondan sonra sizi üzerine yazı yazabileceğimiz beyaz defterler olarak görmek istiyorum. Hadi. Hadi. Yepyeni bir sayfa.
Ey Captain, Big Captain! Sen ne yaptın?
Abi kusura bakma ya. Ben kontrolü kaybettim galiba ya. Ben havalı giriş yapayım dedim. Sadece ilk sayfayı yırttıracaktım. Sonra arkasına gelince panik oldum. Benden senaryoyu okumadım ki abi. Doğaçlama bir şeyler yaparım dedim ama sıçtım resmen.
Tamam tamam.
İlk gün daha. Zaten sana az para veriyoruz. İlk günün günahı olmaz.
Ha.
Yerine daha iyi bir yönetmen bulana kadar bizi idare et yeter.
Tamam. Abi bir de dün geç aradım, kusura bakma. Senaryoya bakacak zaman olmadı. Bir tek isimler kalmış aklımda. Neyse şimdi bir buçuğa kadar ben onu bir güzel okurum.
Ya doksan sayfa senaryo. Okusan ne olacak?
Okumayayım o zaman.
Ben sana ilk bölümün orijinalini indiririm, oradan izlersin. Şu abi lafını da yavaş yavaş keselim.
Tamam.
Efendinim ben senin.
Tamam.
Tamam tamam hadi git şimdi hazırlıklarını yap.
Tamam patron.
Böyle gereksiz şovlar da yapıp bana fotokopi masrafı çıkartma. Hadi.